Merhaba, BilgiKap kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda AirPod'umuzu Windows bilgisayarımıza bağlayacağız. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Cihazımızı bilgisayara bağlamak için öncelikle cihazımızın Bluetooth'unu açmamız gerekiyor. Dilersek sağ alt taraftaki butondan Bluetooth kısmına sağ tıklayarak ayarlara gidin diyebiliriz. Veya buraya girmenin farklı bir yöntemi daha var. Arama kısmına Bluetooth yazarak Enter'a bastık ve ayarlar kısmına ulaştık. İlk yapmamız gereken şey Bluetooth'umuzu açmak. Ardından yeni bir cihaz ekleyeceğimiz için buradan cihaz ekle diyoruz. Bu kısımda cihazımızın yani AirPod'umuzun kapağını açıyoruz. Gördüğünüz gibi turuncu ışık yanıyor. Şimdi arka taraftaki küçük beyaz tuşa basılı tutuyorum. Bu tuşa basılı tuttuğumda da beyaz ışığa dönmüş oluyor. Buradan da cihaz ekle diyorum tekrar. Bluetooth'la ekleyeceğiz biz cihazımızı. Şimdi bilgisayarımız AirPod'umuzu görmeye çalışacak. Kısa bir süre bekliyoruz. Beyaz ışığımız yanıp sönüyor. Evet, cihazımız AirPod'umuzu gördü. Buradan tıklıyoruz ve bağlanıyor. Şu an bağlandı. Cihazımız hazır. Bitti diyoruz. Alt kısımda gördüğünüz gibi ses ve müzik bağlandı diyor. Şu anda herhangi bir müziği veya herhangi bir sesi bilgisayarımızdan kulaklığımıza aktarabiliyoruz. Yani kulağımıza takmamız artık yeterli. Umarım bu videomuz işinize yaramıştır. Başka bir videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.